Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın tarihi ziyaretinin ardından Küba'yı rock müzik heyecanı sardı. İngiliz müzik grubu Rolling Stone yarın başkent Havana'da büyük bir konser verecek. Grup üyeleri konserden bir gün önce Küba'ya gitti. Ünlü grup Havana'da Kültür Bakanlığı yetkilileri tarafından karşılandı.
That's what happens when you ban.
Havaalanında esprili bir dille soruları yanıtlayan Mick Jagger, Küba'da birçok şeyin değiştiğini vurguladı. Havana'da olmaktan dolayı memnun olduklarının altını çizen Jagger, dostluk konserinin çok büyük olacağını söyledi.
We better get ready.
Grubun konserde kullandığı enstrümanlar Kübalı müzisyenlere verilecek. Ünlü grubun tişörtleriyle konseri bekleyen bir müziksever şöyle konuştu.
También interactúe con esa música que no conocía.
Gençlerin bilmediği müzikle etkileşmesi harika. Böylece diğer kültürleri tanıma, anlama ve değişim mümkün olurken enerjilerini de paylaşabilirler. Çünkü özellikle Kübalı gençlerin çok yüksek enerjileri var.
Brindar.
İngiliz müzik grubu Latin Amerika turu kapsamında yedi farklı kentte daha hayranlarının karşısında olacak. The Rolling Stone, Brezilya, Peru ve Kolombiya'da da sahneye çıkacak.